Marka haklarının sağlıklı olarak korunabilmesi için markayı yurt içinde olduğu gibi yurt dışında da izlemek artık zorunlu bir hale gelmiştir. Destekpatent müşterilerine global markalarm ürünü ile yurt dışında marka izleme hizmetini sağlamaktadır. Avrupa bölgesi gibi büyük bir bölgeyi düşündüğümüz zaman yaklaşık kırk beş ülkeden oluşan bu bölgede yirmi üç ülkenin benzerlik açısından değerlendirme yapmadığını biliyoruz. Yani resmi kurumlar gelen başvuruları önceki benzer marka başvuruları açısından hiçbir değerlendirmeye tabi tutmadan doğrudan yayına çıkartmakta ve belgeye bağlamakta. Bu durumsa marka, marka sahipleri açısından ciddi bir risk oluşturmakta. Marka haklarımızı sağlıklı olarak koruyabilmemiz için markayı yurt dışında izlemek ve yayın aşamasında benzer markaları tespit edip itirazda bulunarak hakkımızı korumaya devam etmemiz gerekir.